Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde kültür ve uygarlık konusundayız. Osmanlı Devlet anlayışı. Osmanlı devlet yönetimini etkileyen temel unsurlar İslam hukuku, eski Türk gelenekleri, fethedilen yerlerin uygulamalarıdır. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferine kadar monarşi, bu seferden sonra teokrasi, bin sekiz yüz yetmiş altıda Kanun-i Esasi'nin ilanıyla ise meşrutiyet yönetim anlayışına geçilmiştir. Osmanlı'da veraset değişiklikleri. Osman ve Orhan Beyler döneminde ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı hakimdir. Birinci Murat'tan itibaren ülke padişah ve oğullarının ortak malıdır anlayışı hakimdir. İkinci Mehmet'le birlikte, yani Fatih Sultan Mehmet'le birlikte ülke sadece padişahın malıdır anlayışı hakimdir. Birinci Ahmet'le birlikte ise Ekber ve Erşit sistemi getirilmiştir. Şimdi padişah ülkeyi yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inanılmıştır. Buna kut anlayışı diyorduk. Sultan unvanını ilk kullanan Orhan Bey'dir. Ordunun başında sefere çıkar padişah. Herhangi bir konuda yazılı beyan verirse Hattı Hümayun denilir. Herhangi bir konuda normal bir emir verirse buna da ferman denilir. Herhangi bir şeyi yasaklarsa padişah buna yasakname denilir. Şimdi gelelim şehzadelere. Hükümdar çocuklarına şehzade ve çelebi denilmiştir. Sancaklara gönderilerek idari ve askeri eğitim alırlardı. Şehzadeleri eğiten kişiye ise lala denilir. Şehzade padişah olunca Eyüp Sultan da kılıç kuşanır. Osmanlı'daki saraylara bakalım. Bey Sarayı, Orhan Bey zamanında yapılan ilk saraydır. Topkapı Sarayı, İkinci Mehmet zamanında yapılmıştır. İshak Paşa Sarayı ilk ısıtmalı saraydır. Ağrı'da bulunur. Dolmabahçe Sarayı Abdülmecit zamanında yapılmıştır. Yıldız Sarayı ikinci. Abdülhamit'in yönetim merkezi yaptığı yerdir. Çırağan Sarayı ve Beylerbeyi Sarayı Abdülaziz zamanında yapılmıştır. Sarayın bölümleri üçe ayrılır. Birun dış saray, Enderun iç saray ve harem olmak üzere. Birun, elçilerin kabul edildiği yerdir. Divan toplantılarının bu bölümün Babüssaade kapısında yapılır. Enderun, ikinci. Murat tarafından kurulmuştur. İlk kez İkinci Mahmut taraf, ikinci Mur- Enderun ilk kez ikinci Murat tarafından kurulmuştur. İç saray olarak bilinir. Devşirme çocuklar eğitim görürdü. Harem, padişah ve ailesinin kaldığı bölümdür. Erkek çocuk doğuran kadına haseki denilir. Divan-ı Hümayun Orhan Bey kurmuştur. İkinci Mahmut kaldırmıştır. Fatih'e kadar padişahlar, Fatih'ten sonra sadrazamlar başkanlık etmiştir. Alınan kararlar mühimme adı verilen defterlere yazılırdı. Danışma organı niteliğindedir çünkü son söz padişaha aittir. Ayak divanı olağanüstü divandır. Galebe divanı elçilerin kabul edildiği divandır. İkindi divanı sadrazam konaklarında görülen divandır. Yarım kalan konular görüşülür bu divanda. Sefer divanı sefer esnasında toplanan divandır. Divan üyelerine geldiğimizde ise sadrazam yani vezir-i azam padişahın mutlak vekilidir. Serdar Ekrem, Ekrem ünvan, Serdar Ekrem ünvanıyla orduya komutanlık etmiştir. Sadrazama vekillik eden kişi sadarat kethüdasıdır. Verdiği emirlere buyuruldu denilir. Sadrazam olmanın şartı Türkçe bilmek ve Müslüman olmadır. Vezirler sadrazamdan sonra gelen yöneticilerdir. İlk vezir Alaaddin Paşa'dır. Defterdar günümüz Maliye Bakanı'dır. Padişahın malının mutlak vekilidir. Rumeli ve Anadolu defterdarı olmak üzere iki tanedir. Bu sınırların genişlediğinin göstergesidir. Kazasker günümüz Adalet ve Eğitim Bakanı'na karşılık gelmektedir. Müslüman ve medrese çıkışlı olmak zorundadır. Kadı ve müderris ataması yapar. Tuttuğu deftere ruznamçe denilir. Anadolu ve Rumeli kazaskeri olmak üzere iki tanedir. Divandaki en yüksek yargıç kazaskerdir. Nişancı günümüz tapu kadastroya karşılık gelmektedir. Tımar topraklarının dağıtımından sorumludur. Fethedilen arazilerin kayıtlarını tutmuştur. Tuttuğu defterlere tahrir defteri denilir. Padişahın tuğrasını çeker. Reisülküttab ise günümüz Dışişleri Bakanı'dır. on yedinci yüzyılda nişancıdan ayrılarak dışişlerinden sorumlu olmuştur. Kaptan Derya, divanın doğal üyesi değildir. Donanma komutanıdır. on yedinci yüzyılda Kanuni döneminde divana üye olmuştur. Divana üye olan ilk Kaptanı Derya ise Barbaros Hayrettin Paşa'dır.
Evet, Şeyhülislam günümüzde müftiye karşılık gelir. Atamasını bizzat padişah kendisi yapar. İlk Şeyhülislam Molla Fenari'dir. Protokolde sadrazama denktir. Divanda alınan kararların İslam dinine uygun olup olmadığı hakkında karara itfa ya da fetva verir. Yeniçeri ağası başkentin güvenliğinden sorumludur. Divanın doğal üyesi değildir. Divana sonradan üye olanlar on altıncı yüzyıl Kaptan Derya, on yedinci yüzyıl Reisül Küttab, on sekizinci yüzyıl Şeyhülislam'dır. Sayıları zamanla artan divan üyeleri ise vezir, defterdar ve kazaskerdir. İstanbul'un yönetiminde ise sadrazam genel yönetimden sorumludur. Yeniçeri ağası İstanbul'un güvenliğinden sorumludur. Taht kadısı adalet işlerinden sorumludur. Şehremini belediye işlerinden sorumludur. Mimarbaşı imar işlerinden sorumludur. Muhtesip çarşı pazar işlerinden sorumludur. Taşra yönetimine geldiğimizde idari birim olarak eyaletler, sancak, kaza ve köy olarak ayrılırlar. Eyaletlerin yönetimini beylerbeyi yapar. Eyaletlerin güvenliğinden subaşı sorumludur ve eyaletlerin adalet işlerine kadılar bakar. Sancak, yöneticisi sancak beyidir. Güvenlik subaşıdır. Adalet işlerini kadılar yürütür. Kaza, yöneticisi kadıdır. Güvenliği subaşıdır. Adalet işlerini de kadılar yürütür. Köy, yöneticisi köy kethüdasıdır. Güvenlik yiğitbaşıdır. Adalet işlerine ise kadı naibi bakar. İlk kurulan eyalet Rumeli Beylerbeyliği'dir. Birinci Murat zamanında Manastır merkezli kurulmuştur. Yıldırım Bayezid zamanında ise Kütahya merkezli Anadolu Beylerbeyliği kurulmuştur. Eyaletler yönetim şekillerine göre üçe ayrılır. Bunlar salyanesiz, yıllıksız eyaletler, salyaneli, yıllıklı eyaletler ve imtiyazlı eyaletlerdir. Osmanlı'da eyalet sistemi. Salyaneli eyaletler e, merkeze uzak olan eyaletlerdir. Mısır, Bağdat, Tunus, Yemen, Cezayir. Bunlar peşin toplu olarak vergi veriyorlar, para veriyorlar. Buna iltizam sistemi deniliyor. Salyanesiz eyaletler ise Erzurum, Musul, Şam, Bosna, Karadağ gibi merkeze yakın eyaletlerdir. Her ay düzenli olarak vergilerini ödüyorlar. İmtiyazlı eyaletler ise Kırım, Hicaz, Eflak, Boğdan ve Erdel'dir.
Evet, iltizam sistemi toprağı açık artırma usulü ile kiralama sistemidir. Toprağı kiralayan kişiye mültezim denilir. Ömür boyu kiralamaya ise malikane denilir. Malikane sistemi ekonominin zararda olduğunun, kötüye gittiğinin göstergesidir. Hukuk, Osmanlı'nın hukuk sistemi oluşturmasında İslam'ın getirdiği esaslar, fethedilen bölgelerdeki uygulamalar, Orta Asya Türk gelenekleri etkili olmuştur. Şer'i ve örfi hukuk kuralları olarak ikiye ayrılır hukuk kuralları. Şer'i hukuk kuralları dini hukuk kurallarıdır. Örfi hukuk kuralları ise gelenek ve göreneklerden beslenmiş olan hukuk kurallarıdır. Osmanlı Devleti'nde kadı, kadı padişahın mutlak vekilidir. Halkın istek ve şikayetlerini dinler ve bunları divana iletir. Merkezden gelen fermanları halka duyurur, nikah kıyar ve vakıf kurulmasına onay verir, davalara bakar, bölge vergilerini toplar ve merkeze ulaştırır. Atandığı yerde iki yıl görev yapar. Bu adil hükümler verilmesi için gerekli bir şeydir. Esnaf ve loncaları denetler. İlk kadı Dursun Fakih'tir. Evlilikten doğan çocukların mirasçılık durumunu bir tereke defterine kaydeder. Bu tereke e, evet terek, defterin adı tereke defteridir. E, ve bazı konularda, bazı hususlarda şuhudül hale başvurur. Şuhudül hal ise o bölgenin ileri gelen ve sevilen kişileridir. Osmanlı Devleti'nde mahkemeler Tanzimat öncesi mahkemeler ve Tanzimat sonrası olarak ikiye ayırabiliriz. Tanzimat öncesi mahkemelerde şer'i mahkemeler, cemaat mahkemeleri ve konsolosluk mahkemeleridir. Tanzimat sonrasında da bu şer'i, cemaat ve konsolosluk mahkemelerine ticaret mahkemeleri ve nizamiye mahkemeleri de ekleniyor ekstradan. Sosyal hayata baktığımızda ise Osmanlı Devleti toplumu dinsel şekilde örgütlenmiştir. Buna millet sistemi denilmektedir. Osmanlı'da düğün, şenlik gibi konularda yazılan eserlere surname denilir. Osmanlı'da hacca gidenleri uğurlamak amacıyla surre alayları düzenlendi. Osmanlı tarihinde ilk vakıf teşkilatını, pardon, Türk tarihinde ilk vakıf teşkilatını Uygurlar oluşturmuştur. Yönetici sınıfa geldiğimizde ise üçe ayrılmaktadır. Seyfiye sınıfı, ilmiye sınıfı ve kalemiye sınıfıdır. Buradaki ilmiye sınıfı medrese çıkışlı olmak zorundadır.
Seyfiye sınıfına ehli örfte denilmektedir. Askeri ve idari kısmı oluşturur Seyfiye sınıfı. Sadrazam, vezirler, Yeniçeri ağası, beylerbeyi, sancakbeyi, kaptan derya ve tımarlı sipahiler Seyfiye sınıfındadır. İlmiye sınıfı ise ehli şer olarak adlandırılır. Hukuk, din ve eğitim işlerine bakarlar. Şeyhülislam, kazasker, kadı, müderris, imam, kassam ve nekibül eşraftan oluşur. Kalemiye sınıfı ehli kalem, bürokrasi ve yazışma işlerine bakar. Defterdar, nişancı, reisülküttab, kapan emini, gümrük emini, bac eminidir. Evet, yatay hareketlilik halkın bir yerden başka bir yere göç etmesidir. Dikey hareketlilik ise reayadan askeri sınıfa geçebilmesidir. Reaya vergi veren halktır. Sosyal kurumlar: Darül Eceze, Yoksullar Evi, Darüşşafaka, Çocuk Yurtları, Darül Eytam, Yetimler Yurdu, Darül Bedai, Tiyatro, Darül Elhan, Müzik Okulu, Hamidiye Etfal, Çocuk Hastanesi, Hilal-i Ahmer, Kızılay, Himaye-i Etfal, Çocuk Esirgeme Kurumu, Darülfünun, İstanbul Üniversitesi'dir. Evet, şimdi orduya bakalım. Ordu Osmanlı Devleti'nde kara kuvvetleri ve deniz kuvvetleri olmak üzere ikiye ayrılıyor. Kara kuvvetleri ise Kapıkulu askerleri ve eyalet askerleri olmak üzere ikiye ayrılıyor. Kapıkulu askerlerini e, Kapıkulu Ocağı ve Kapıkulu süvarileri olarak ikiye ayrılıyor. Kapıkulu Ocağı'nda e, acemi olanlar, Yeniçeriler, cebeciler, topçu ocağı, top arabacıları, lağımcılar, humbaracılar ve bostancılardır. Kapıkulu süvarileri ise sipahiler, silahtarlar, sağ garipler, sol garipler, sağ ulufeciler, sol ulufeciler olmak üzere altı tanedirler ve buna altı bölük halkı da denilmektedir. Eyalet askerlerine baktığımızda ise tımarlı sipahiler, azaplar, turnalar, deliler, akıncılar, müsellemler, sakalar, derbentçiler, cerahorlar ve voynuklardır. Deniz kuvvetleri ise e, Karasioğulları'nın alınmasıyla faaliyetlere başlamıştır. Komutanına Kaptan Derya, askerine ise Levent denilir. İlk Kaptan Derya Kara Mürsel Paşa'dır. İlk tersane Kara Mürsel'de açılmıştır. Yetişen en ünlü denizciler ise Ece Halil, Evranos Gazi, Hacı İlbey, Barbaros Hayrettin Paşa, Piyale Paşa, Kemal Reis, Seydi Ali Reis, Çalı Bey, Turgut Ali Reis'tir. Barbaros Hayrettin Paşa divana üye olan ilk kaptan Derya'dır.
Osmanlı'da ilk düzenli ordu Orhan Bey zamanında oluşturulmuştur. Birinci Murat döneminde pençik sistemi uygulanmıştır. Çelebi Mehmet döneminde devşirme sistemi uygulanmaya başlanmıştır. Kapıkulu askerlerine ulufe denilen maaş her taht değişikliğinde ise culuf bahşişi ödenmiştir. Acemi oğlanlar ocağından Yeniçeri ocağına geçmeye bedergah ya da kapıya çıkma denilir. Tımarlı sipahiler ordunun en kalabalık kısmıdır. Tımarlı sipahilerin yetiştirdiği askerlere cebelü denilmiştir. on yedinci yüzyıldan sonra alınan ücretli askerlere sekban ve saruca denilir. on dokuzuncu yüzyılda tımar sisteminin kaldırılmasıyla redif birlikleri kurulmuştur. Osmanlı donanmasının yakıldığı yerlere bakalım. Ee, İçinis diye kodlayabiliriz. İnebahtı, Çeşme, Navarin, Sinop. İnebahtı'da bin yetmiş bir yılında Kıbrıs'ın fethinden sonra ikinci Selim döneminde Haçlılar tarafından yakılmıştır donanmamız. Yakılan ilk donanmadır. Çeşme'de bin yedi yüz yetmiş yılında üçüncü Mustafa zamanında Rusya tarafından yakılmıştır. Navarin'de bin sekiz yüz yirmi yedi yılında ikinci Mahmut döneminde Fransa, İngiltere ve Rusya tarafından yakılmıştır. Sinop bin sekiz yüz elli üç yılında Abdülmecit döneminde Rusya tarafından yıkılmıştır ve yakılmıştır. Yakılan son donanmamızdır. Toprak yönetiminde ise mülk arazi, miri arazi ve vakıf arazi olarak üçe ayrılıyor topraklar. Mülk arazide öşri ve haraci olmak üzere ikiye ayrılıyor. Öşri Müslümanların, haraci gayrimüslim halkın. Miri arazi paşmaklık, mukata, malikane, yurtluk, ocaklık ve metruk ve dirliktir. Miri arazi devlete ait olan arazilerdir. Alınıp satılamaz ve devredilemezler. Arazilerin kayıtları tahrir defterlerinde tutulur. Miri topraklar işlenmek üzere halka dirlik olarak verilebilir. Dirlik arazi ise e, feodaliteyi önlemek için oluşturulmuş bir sistemdir. Devlet adamlarına hizmet karşılığı olarak verilen topraklardır. Mülkiyeti devlete, işletme hakkı halka aittir. Gelirine göre has, zeamet ve tımar olarak üçe ayrılır. Has, yüz bin akçeden fazla geliri olan topraklardır. Zeamet, geliri yirmi bin ile yüz bin arasında olan topraklardır. Tımar ise üç bin ile yirmi bin arasında geliri olan topraklardır. Mevat arazi, bataklık, çorak, taşlık gibi işe yaramayan topraklara denilir. Arpalık, Yüksek rütbeli görevlilere emeklilik için verilen topraktır. Çifthane, köylü bir aileye bir çift öküzün işleyebileceği kadar arazi veriliyor. Buna çifthane deniliyor. Vakıf arazi ise geliri hayır işlerine, medrese, imarethane, cami, kervansaray, hastane gibi sosyal tesislerin yapımına ayrılan arazilerdir. Vakıf olarak bırakılan toprağın nasıl kullanılacağını gösteren belgeye vakfiye denir. Vakıf olarak bırakılan gayrimenkule mevkuf denir. Ve bu vakıf arazinin denetimini de kadı yapar. Mülk arazi, mülkiyeti şahsa ait olan topraklardır. Alınıp satılabilir, bir başkasına devredilebilir. Öşri ve haracı olmak üzere ikiye ayrılır. Öşri arazi Müslümanlara ait arazilerdir. Haracı arazi gayrimüslimlere ait arazidir. Eğitim, sıbyan mektepleri eğitimin ilk basamağıdır. Okulun ilk gününde yapılan törenlere amin alayı denilir. Medreseler, eğitim dili Arapçadır. Mezunları ilmiye sınıfına dahil olurlar. İlk Osmanlı Medresesi Orhan Bey zamanında açılmıştır. Fatih zamanında Sahn-ı Saman Medresesi, Kanuni zamanında Süleymaniye Medresesi açılmıştır. Medrese öğrencilerine sofu, molla, talebe denilir. Yüksek öğretim düzeyindeki öğrencilere ise danişment ve suhte denilir. Ders veren hocaya müderris, yardımcısına muit denilir. Mezun olurken verilen diplomalara ise icazetname denilir. İlk atanan müderris Davud-u Kayser'dir. Sahn-ı Saman Medresesi'ne öğrenci yetiştirmek için tetimme medreseleri açılmıştır. Medreselerde hem akli hem de nakli bilimler okutulmuştur. Nakli bilimlerden kasıt e, hadis, fıkıh gibi bilimlerdir. Medreselerdeki kariyer basamakları softa, danişment, muit, mülazım ve müderristir. Mülazım atanamayan öğretmene deniliyor arkadaşlar. İhtisas medreseleri Darul Hadis, hadis öğreticisi, Darul Hendese, mühendis, Darul Kurra, Kur'an öğreticisi, Darul Tıp, hekimlerdir. Evet, ekonomik yapıya baktığımızda ise fiskalizm, hazineye ait gelirleri mümkün olduğu kadar yüksek düzeye çıkarmak. Gelenekçilik, malın arz talep dengesinde üretilmesidir. İaşecilik, piyasada istenilen kalitede ve uygun fiyatta yeterli mal bulundurulmasıdır. Merkantilizm, gümüş ve altının zenginlik aracı sayıldığı anlayıştır. Narh sistemi, devletin fiyatları benimsemesidir. Lonca Teşkilatı ahiliğin devamıdır. Herkes girebilir. Yani hem Müslüman hem gayrimüslim olanlar girebilmektedir. Derbent Teşkilatı geçitlerin bakımı, onarımı ve güvenliğini yaparlar. Hirfet Teşkilatı Osmanlı'da küçük esnafın üye olduğu teşkilattır. Menzil Teşkilatı haberleşmeyi sağlar. Mekkari Teşkilatı taşımacılık yapanlar. Gedik dükkan açma belgesidir. Ehli hibre malın kalitesini kontrol eden görevlilerdir. Bezirgan büyük tüccarlara verilen isimdir. Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin kültür ve uygarlık ünitesini özet e, şey haline getirdim ve sizle paylaşmak istedim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. İyi çalışmalar.